Merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Tamam tamam. Öf, başla artık düzgünce. Arkadaşlar bu benim kardeşim. Kız kardeşim.
Ben Zehra. Kız kardeşim.
Evet, adı da Zehra. Mersin'deyiz şu an. Ailemle, ailemle. <laughs> Annemlerle bir koya geldik. Annem ve arkadaşlarıyla. Onlar şu an yüzüyor. Biz yüzmek istemedik. Niye yüzmek istemedi bilmiyorum. Normalde yüzmeyi de sever. Çok da güzel bir yer bu arada. Ama ben yüzemedim çünkü dişlerimi yaptırdım. Yani yaptırdım da değil, yirmiliklerimi çektirdim ve çok kötüler. Yüzümdeki e, şey bile yeni geçti. Ne derler? Ödem. O yüzden yüzesim gelmedi. Yüzmek istemedim. Hala da ağrım var zaten. Şu an ailem, ailem deyip duruyorum. Ailem dedim de annem yani. Diye de annemin arkadaşı yani. Şu an ailem değil annemi bekliyoruz aslında. Neyse işte. <laughs> Zehra niye poz kesiyor? Her neyse burada insanlar tam önümüzde yüzüyor, tamam mı? Ve biz biraz daha yukarıdayız. İnsanlar yüzerken izlemek çok tuhaf. İlk defa gerçekten izliyorum. Normalde hiç izlemem yani de. Neyse. <laughs> İşte çok tuhaf görünüyorlar gerçekten. Zehra hiç dikkat ettin mi? Böyle sanki suyla ilk defa tanışmış gibiler genel olarak.
Şey var ya. <laughs> Amazon ormanlarındaki kertenkeleler.
Evet yani sanki bak çok hızlı konuşacağım. Sanki hayvanat bahçesine sıkıştırmışlar ve orada oyun oynasınlar diye bir su alanı var. Onlar da orada oynuyormuş gibi görünüyorlar. Ve bence bunun sebebi çoğunun erkek olması. Çünkü kadınlar gayet normal yüzüyor. Ama erkekler şekilden şekle giriyorlar ve gerçekten çok tuhaf görünüyorlar.
Hiç görmemiş gibi.
Çok komik, komik, komik diyecektim. Çok komik görünüyorlar bence.
So sad. So sad.
İyi ki erkek değiliz. Bu arada bu üstümdekini ablamlar hediye etti. Ablam ve
Nişanlısı.
nişanlısı hediye etti. Çok beğendim, çok bayıldım. Bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Birazdan size boydan da göstereceğim. Saçlarım da çok uzun maşallah.
İşte benim saçlarımla kriz geçirerek arabada on saat uğraştı. Şöyle düz bir saç.
Evet bu arada.
Şuraları kabarık.
Ben uğraşıyorum. Zehra uğraşıyor. İlknur uğraşıyor.
Annem uğraşıyor.
Annem direksiyonda uğraşıyor. Bilgen abla önde uğraşıyor. Ve Zehra'da şurada bir tane bomba oluşmuş.
Şu an siz dinliyorsunuz. Az önce tişörtümü, tişörtümün kamerasını bezi olarak kullanıyor.
Zehra. Daha da komiği. Zehra az önce bize bir serenatta bulundu. Zehra tekrar bu.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle. Gucci takımlar şekil sınırlı.
Bu kadarını biliyorum. Yoksa kafam çalıyor.
Şu an geliştirme aşamasında e, bir anlaşmaya varmak üzereler Sefo ve Demet'le. Bir koreografi tasarlayacak Zehra ve bunu sunacak. Şu an onu çalışıyor.
Vay vay vay. Demet toplanmış geldin. Dur bir şöyle. Küçük takımlar çekilsin öyle.
Paylaşacağım kesin.
Valla hiç sorun değil.
Masa dayanamadı.
<laughs> Hiç, hiç şey böyle değil yani. Çünkü ya sosyal medyayı prim olarak kullanabilirim.
<laughs> Devam etsene.
Evet. Evet.
Sosyal medya prim olarak kullanabilirim dedin çünkü.
Çünkü yani relax olacağım baba.
Baba bunu beğendi.
Evet. Siz nasılsınız?
<laughs> Yorumlar
Sizi dinleyelim.
dinleyelim. Siz de vlog çekin ve bize karşılık verin arkadaşlar.
Dalga geçiyoruz neyse ki. Evet. Bu vlogumuzda
<laughs> Duyuyor musun? Gerçekten bakın az önce size bahsettiğim gibi sanki hayvanat bahçesinde gibiler, yemin ederim. Bu arada insanları amacım aşağılamak değil asla. Herkes istediği gibi takılabilir, istediği gibi hayat sürebilir, istediği gibi davranabilir, istediği gibi eğlenebilir. Kimseyi rahatsız etmediği sürece gerçekten kimseyi yargılamıyorum, küçümsemiyorum. Linçlemeyiz.
konuştu.
Hayır. <laughs> Çok yanlış anlaşılabilir bir şey söyledim çünkü az önce de.
Ya şöyle bizim bahsetmek istediğimiz şey e, şimdi şöyle,
Sen konuş hadi bakalım.
şimdi bir, e, bizim ablamın bahsetmek istediği şey insanları aşağılamak değil de hani böyle genel olarak konuşuyor. Çünkü gerçekten gerçekten kültür farkı var.
Bugün ne yapacağız? Bu arada saat sabah sekiz arkadaşlar.
Ve saat beşte falan <laughs> annemizi dört buçukta uyandırdı.
Anne. Anne. Ve dedi ki bizim oraya gitmemiz en fazla, pardon en az bir saatimizi alır, belki bir buçuk iki saatimizi alır falan. Evden saat yedide çıktık. Arkadaşlarını aldık falan ve buraya biz saat sekizde oturuyorduk. Ve şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Yani annemler gelecek, kahvaltı edeceğiz. Sonra tarihi bir yeri gezeceğiz. Saat belki on bir falan olur. Saat on ikide mi eve döneceğiz? Yani yapacak hiçbir... Karşı masada küçük bir kız beş yaşlarında tam olarak şöyle bizi izliyor ve o kadar dikkatimi dağıtıyor ki deminden beri. Yemin ederim odaklanmak çok zor oluyor. Sadece durmuş.
Ben fark etmemiştim.
Böyle bakıyor ve gözleri renkli sanırım. Beyaz tenli bir kız.
Şöyle bakıyor böyle.
Ne yaptın?
İğrençleşmeyelim. Bir şey diyeceğim. Ben saçımı boyatacağım. Evet, saçımı boyatacağım.
Bir de evet diyor ya, tamam mı? Hayır, gerçekten boyatmak istiyor.
Ama tamam mı annem izin vermiyor.
Anne izin veriyor, yalan söyleme.
Ne?
Tabii ki tüm saçını boyatma. Sadece şuradan bir tutam boyatma izin veriyor. Daha ne yapmak istiyorsun? Ya da herhangi bir yerden tutam.
Az önce dedim ki tüm saçımı boyatmama izin vermiyor dedim.
Hayır, tüm saçını boyatmama izin vermiyor demedim. Sadece dedin ki saçımı boyatacağım ve annem izin vermiyor dedin.
Yemin ederim ki öyle dedim. Bir dakika. Videoyu kapatıp bakabilir miyiz lütfen? Lütfen.
Arkadaşlar annem bizi bir yere getirdi. Dağ başı ama aynı zamanda denize kıyısı var.
Biraz da kaybolduk.
Evet. Annem diyor ki çok güzel bir yer ama aynı zamanda kaybolduğunu söylüyor. Yani <laughs> güzelliğini nereden bildiğini bilmiyorum. Şu an oraya gidiyoruz Çidoş'ta.
Biz daha önce burada oturduk.
Böyleyiz. Ee?
Piknik yaptık. Ve çok güzeldi.
Ama yolları tamamen bilmeden bulduk bu arada.
Evet.
Da.
Bensiz mi?
Evet. <laughs> Ay gerçekten güzel bir yermiş. Bakın. Şuraya sandalye falan atacağız. Bizimkilerle. Çok güzel esiyor bu arada. Hava sıcak falan ama burası güzel. Ay.
<laughs> Küpesim ne geldi dudağım. Ablamlar şey almaya gidiyor. Burada İlknur abla. Burada ben. <laughs> Bye bye.
Reyhan ablanın esneme gibi sesleri çıktı. Reyhan abla dediğim emekli son. Reyhan abla dediğim emekli son. Bak daha anlatmadan şey Zehra gitti.
Beni karpuzla yıkadı.
A little longer than a few minutes later.
Zehra.
Much later.
Peçete vereyim.
E?
Şimdi bu esneme sesleri geliyor ama tuhaf bir şey. Ben de esneme sesi olarak sonra söyledim ki ne şey bu? Sonra Meltem abla bağırdı, Çiğdem bize kahve yap.
Özür dilerim. Evet.
Kahve yap, kahve yapayım mı dedim, yok dedi Reyhan abla ama sesinde bir tuhaflık var. Ben söyledim acaba ya boğazından bir şey mi kaçtı? Su istedi. Ya gittim oraya bakarken kadın sanki ölmüş, bembeyaz olmuş. Böyle kanı çekilmiş gibi nefes alamıyor, bir şey olmuyor. Ben biraz korktum. Sonra iyi misiniz falan dedi. İyiyim iyiyim dedi. İyiyim kuzum dedi. Oturdu öyle biraz oturdu. Hava aldı sonra gitti yattı. Sonra söyledi ki ne oldu? Söyledi kesin büyü yapıyorlar. Ben hissediyorum dedi. Dedi buraya ya da buralardaki insanlara mutlaka birisi, birisi büyü yapıyorlar dedi. Dedi ben hissettim böyle kanı çekilmiş gibi bembeyaz oldu var ya. Görsen onu sanki ölmüş gibi insan gibi. Ama o sesler var ya ben hala düşünüyorum yani nasıl sanki hani esnersin ya böyle sesli bir şey.
Evet.
Evet ama çok tuhaf bir şey.
Nefes alamıyor kendini.
Evet.
Oha, boğazından hiçbir şey kaçmamış.
Yo yo hiçbir şey, hatta sohbet ediyorlardı, gülüyorlardı.
Kadın peki falcı falan olabilir mi?
Eskiden falcıydı sonra e, tövbe etmiş. Yine çarpmışlar onu diyor bir şey harfiler böyle. Sonra tövbe etmiş bir daha fal bakmıyor şimdi. İstediğin kadar hiç kahve bardağıyla kahve de içmez. Cam bardakla içer.
Niye?
Allah.
Oha.
Ama ben hiç inanmazdım sanki.
Evet bak gö- sen kendin görmüşsün yani.
Var ya ben yani hani sesini duyuyorum ya. Ben sandım acaba bir şey mi? Ama yok masada bir şey yesin yani. Söyledim bu acaba sigara içerken mi boğazına takıldı bir şey oldu nefesine.
E
Sonra gittim oraya bir baktım böyle kadın sanki tüm ruhu çekilmiş gibi bembeyaz suratı olmuş. Sanki hiç kanı yokmuş gibi. Çok
Ay kız yine büyü yapıyorlar. Ama nasıl bu kadar ağır bir büyü demek ki yani. Kadın bu hale geldiyse.
Aa nasıl oldu var ya. Gitti içeride oturuyor.
Aa. Bir saniye, annenin anlattığını sen dinlemedin mi?
Dinledim abi, büyü yapıyorlar.
Bence çok bence çok tuhaf. Bir de mesela bu, bu hikayeler
Bu kadın daha önce de böyle bir şey hissetti biliyor musun?
Nasıl?
Yine o zaman da ben yani ben o zaman ne yapacağımı hiç bilemedim. Biz oturmuştuk o zaman Meltem abla yoktu.
Evet.
Oturmuş ben de Şeyma mutfağa gittik kahve yapmaya.
Evet.
Bir baktım Şeyma gitti geri döndü böyle su alıyor telaş ediyor ama bana bir şey söylemiyor. Bir baktım gitmiş Şule Hanım böyle dümdüz kesilmiş böyle ayaklarını uzatmışlar.
Şeyma mı?
Şule Hanım. Sonra Reyhan Hanım da orada çok kötü oldu. Böyle başı döndü bir şey oldu. Ay Allah'ım ben biliyorum o işi
Anne kaç oradan. Kaç yani.
Bence de bu arada.
Doğru mu?